Çünkü bu oyundan bir tane çekmiştik. Görkem Reis kazanmıştı ve yanımda yine Görkem de EO Ege var. Bir kişi eksik abi.
Ümit doğru düzgün nickle gel. Ümit.
Görkem Le'nin çavuşu vardı.
Lan.
Bakalım bu sefer Görkem Le'nin neyi olacak abi?
<laughs> Aha Vader.
Oha, Vader yazmış. <laughs> Arkadaşlar ve Ümit Reis aramızda 4 kişi yine takılıyoruz moruk böyle.
Başlat.
Başlatıyorum abi şunu.
Başlat başlat.
Aslan.
Bu oyunda çok iyiyim ben.
Dur aga.
Arkadaşlar.
Ben gaza geldim.
Arkadaşlar reklam yoktur bu arada bu videoda.
O ne lan? Ha.
Tamam.
Ha tamam tamam anladım. Yo.
Ben anlamadım.
Nasıl anlat?
Ben buldum.
Biz ne arıyoruz?
Çok güzel.
Ha.
Kanka markasını yazdım üstüne, daha ne diyeyim?
Tamam tamam. Ümit suyu neydi içiyor? <laughs>
Oğlum böyle ipucu vermeyin lan. Oyun oynamaya gelmiyor.
Sık. Ne için lan?
Ümit.
Lan. Lan bir dakika.
4 harfli.
Evet. Aa.
Üstüne oturabiliyorsun.
Lan.
Plastik.
Üstüne oturabiliyorsun.
Bidon ya. Aa. Lan.
Abi, Ümit Azerbaycanlı olduğu için bazı kelimeler karışabiliyor.
İşte.
Bidon, şişe mesela şişeydi ama yani sıkıntı olabiliyor.
Hmm. Kanka çok kolay bir şey çiziyorum. Her evde bulunur. Aşırı kolay bir şey.
Ne lan?
Buna her türlü pisliğinizi atabiliyorsunuz.
Aa.
Nasıl lan?
Lan. Nasıl lan?
Şuna da kapağını çizeyim. Bu kapak.
Tamam.
Bu da pedalı.
Ha.
Ne pedalı lan?
Kanka her evde bulunan bir şey çizdim. Tamam mı? Ne kadar çizebildiysem. Üstteki kapağı.
Evet.
Bak sen bunu arıyorsun. Benim çizdiğim genel şeyi arıyorsun.
Tuvalet de. Neydi lan onun ismi?
Kanka tuvaletle alakası yok. Evde bulunabilen bir nesne. Her evde bulunur.
Nesne mi lan bu?
Ha nesne evet.
Genelde ben söylemeyeyim değil mi?
Aynen sen söyleme. Genelde peçeteyi nereye atıyorsun?
Evet evet.
Tamam çöp kovası diye geçmiyor mu?
Kovayı değiştir. Şey yap. Türet. Kova değil de ne? Başka bir şey. Çöp doğru.
Sana çöpe.
Çöp poşeti.
Lan poşet değil be oğlum.
Çöp.
Çöple alakalı da çöp kutusu.
Aa.
Çöp kovası. Kova niye onun ağzını? Çöp kutusu diyor ya.
Aa Ege 20 puan lan. Ne?
Evet.
Ne?
Ben bunu nasıl çizeceğim?
Seç Ege, vaktin gidiyor. Seç. Birini seç. He. Ne o?
Ya olmayacak ya.
Lan oğlum niye siniyor?
Oğlum Ege 7/24 Brawl Stars oynamaktan beynine oksijen mi gitmiyor? Kendine bir güven lan. Daha oyun başlamadan olmaz diyor lan.
Evet kardeşim ya.
Aa.
Benim çizimim bok gibi ama çiziyoruz.
Dur abi ayarlayacağım. Ya
<laughs> Ne çiziyor lan? Armut, ekmek, şeftali, top.
bunu tabak olarak düşünün abi.
He?
Aha.
Nasıl bulgur oluyor, ondan sonra mercimek oluyor. Bu içilen bir şey.
Ha, içilen bir şey mi?
Aa. Lan neydi o? Ah.
Ezogelin oluyor.
La oğlum niye şey yapıyorsun? Anladım.
Ne lan bu? Ne? Bu ne?
Kanka sıcak içilen bir şey. Tarhanadan olur. Krem, tavuklu mantarlı olur.
Kelle.
Kelle paça ne diye geçiyor ha?
Evet, tamam.
Oğlum Ege 35 puan yaptı. Şş, buna bir darbe yapalım beyler.
Ümit çiziyor evet. Ne çıktı acaba oyunun burada? Dışarıda şarkı çalıyor abi.
Ümit'e buçuk. Yar
Ya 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 ya.
kardeş.
Neyse çiz ben bu kapıyı.
Ne çiziyorsun lan?
Hey bak. Bu. Ne bu?
Dur.
O ne lan? Aha! Vay kardeşim benim be.
Ya yine klavye bug'a girdi.
Oy.
Görkem saplayacağım bir şey de bilme lan.
<laughs>
Ya var ya çıldıracağım ya. Telefon var ya.
Ege.
Gerçekten beni zorladı.
Ben Ümit abine ne diyorum Ege her zaman geldiği zaman. Azerbaycan'ın
Azerbaycan'ın biliyorum da yazamıyorum abi. Ah gitti. Ben biliyorum yani ama yazamam.
Ye.
Neyse.
Beyler Ege oyla kovabiliyoruz. Üstüne basın oyla kov.
Böyle kovarsak gelemiyor. Ya of.
Ege var ya sırf birinci olmamak için oynamıyor abi.
<laughs>
Gerçekten abi telefon basmıyor klavyeye.
Telefon basma, birazdan ben basacağım ama bak.
Hakikaten ha Ege.
Vallahi of ya.
Evet.
Yazıyor mu Ege?
Geçtim.
Taner 31 puanım var birader. Bunu bozmayalım. 31'de kalsın bu. O ne lan?
Kapak kanka bu. Üstüne oturmalık şey delik.
Tövbe.
Böyle bir şey. Üstüne oturuyorum.
Hı.
Hatta şöyle telefon çizeyim.
Oy. <laughs> Ümit bunun içine bu kaba tabir olur. Ben bir hacet gidermeye gideyim. Ben bir şeye gidebilir miyim?
Lan söyleme dur.
Ben de
Kanka ne? Oğlum ne yazdın? Lace mi yazdın? O ne?
Oyuna da girmiyor ya.
Laya ne lan?
Lan ne layası be?
<laughs> Lava.
Ha, lavabo.
Hı.
He.
Bu arada bulamaz.
Ege nerede?
Abi ben klavye bozuldu diye çıkır yapıyorum da girmiyor.
Ege nerede?
Ya Ege ayıptır be.
Ege.
Yalan değil ki abi.
Ege buga be.
Ya ben bu oyunda niye sıkıntı çekiyorum?
Ay bende dur. Aha tamam. Bunu şeyle çizeceğim. Kanka bu içine bir şey konulabilen bir şey çizdiğim. Buna ben buz çiziyorum.
Evet.
Hani futbolda kaleci gol yiyince şey diyor. Bu kaleci nokta nokta mı?
Ne mi lan?
Aa, söyleyeyim mi?
Hayır. Kanka bunun içini dolduruyorsun. Suyla dolduruyorsun. Buzla dolduruyorsun. Aklına ne gelirse.
Şişirebiliyorsun. Şişirebiliyorsun.
Kanka bu şişebiliyor bilen bir şey mi?
Ne oğlum bu?
Kanka bir nesne arıyorsun tamam mı? Evinde bulunabilen bir nesne. İçine su doldurabiliyorsun. İstersen buz doldurabiliyorsun. Geniş olur. Suyunu doldurdun mu elde taşımak gerekiyor.
Ne lan bu?
Dünyanın en küçük şeyi.
Yok. Kupa bardak.
Hemen geliyorum.
Şurada tutacağı da var.
Dakika az kaldı değil mi? Hadi oyuna gir.
Bu ne lan?
Bu ne la?
Kanka taşıyabil...
Kova.
Tamam.
Kanka içini doldurabiliyorsun. Kovanın içi doluyor.
La kovayla buz ne alaka reis?
İçine niye buz koyuyorsun değil mi? Ben balon zannettim onu.
Kanka bu kaleci kova mı?
Ha, balon da diyorlar bana.
Öyle bir şey de. Acaba biraz zor. Biraz değil, bayağı zor.
Gönder gelsin.
Acaba böyle bir şey miydi diye düşünüyorum.
O ne lan?
Ne lan bu? Uzaylı diyen var.
Ne arıyoruz? Bitki mi?
Yok yok, ne bitkisi reis? Böyle buraları böyle olan bitki mi olur?
Bu hayvan mı?
Yenebiliyor.
Yenebiliyor. Ha tamam. Oy.
Ne lan bu?
Kanka deniz ürünü bu. Yenilebilen deniz ürünü.
Evet.
Böyle kabuklu olur.
Ne var mı? Bilmiyorum ne.
Ista, ısta, ısta.
İşte canlı değil mi?
İstihbarat.
Kanka canlısı da var, yemek şekli de var.
Hı.
Ege Reis istihbarat yazmış.
Kanka iki tane bir şey verdi, ben ikisinin de ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam sen seç birini.
Seçtim.
Çiz bakayım.
<laughs> Ne çizdim? Dur bir dakika bakacağım.
Biz ne arıyoruz? Neye benziyor?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Google'a yazsana reis.
Ne bu oğlum?
Google'a yazdım, böyle bir şey çıktı reis.
Oha o ne lan?
Oğlum bu ne?
Ne o?
Kanka bu şey biyoloji mi diyeyim?
Biyoloji ise mikrop. Gen, DNA.
Yo yo elektron. Negatif, pozitif, en ortada bir şey var. Bunu parçalayamıyorsun.
Neydi
Bunu parçalayamıyorsun.
Ay.
Neyi parçalayamazsınız?
Buldum. Tamam.
Aa, ha, tamam.
Kanka atom şey yapsana. Damat atomu yapır. <laughs>
<laughs> Vallahi kanka ne çizeceğimi bilemedim.
Bir atomu parçalamak insanın ön yargılarını parçalamaktan daha kolaydır.
Kim çiziyor lan? Aha Ege.
Bunun ne işareti?
Oğlum emoji mi arıyoruz biz?
Anlamadıysanız şöyle yapacağım abi. Bir dakika. Evet, dur abi.
Emoji.
Emoji. O ne?
Bu ne emojisi? Bu ne lan?
Ne emojisi abi?
Sırıtma mı? Ne o?
Bir.
Yani hadi bakalım.
Yani hadi bakalım diyor. Dilleme.
Mesela ne olunca şey yaparsın, sevinirsin. Sevinmenin diğeri ne demek?
Sevinmek.
Ha. Aha buldum buldum, tamam tamam. Ay.
Tamam. Yapıştı.
Abi ben onun look sandım ya. Ümit sen mutlu, sen sevinçli bir haber alınca ne yapıyorsun?
Yapıştı.
Aman.
Ümit de bildi, helal olsun.
Taner yine önde gidiyorum kardeşim. Ne düşünüyorsun?
Kanka son anda kaybedeceğim biliyorum.
Bir dakika. Bu bak bu çok kolay, tamam mı? Bunu bilmeniz kolay.
Hep aynısı aynı terane. Kolay diyor, zor çıkıyor abi.
<laughs> Yok kanka. Sadece siz bu çizdiğime odaklanın. Kırmızısı var. Burada kırmızı oluyor. Sarı oluyor. Bir de yeşil oluyor.
Aa! Ya klavyem gitti.
Aa!
Bu çok kolay. Bunu bilemezsiniz pes.
Aa, klavyem gitti. Ya of ya.
Aha. Gayet güzel.
<clears throat>
Ya oğlum.
Lan trafik lambası değil mi bu?
Ne? Oğlum Görkem dur lan. Lan ne yazıyor?
Trafikle alakalı bu.
Evet, trafikle alakalı.
Lan? Trafikte de Görkem ne yazıyor?
Kanka
Ben yazamadım maalesef. Ya oğlum.
Ümit, ay Ege biliyorsun değil mi?
Ya biliyorum da yazamadım. Klavye gitti.
Bak
Ege sen nasıl 24 puana düştün lan?
O oyunda benim bir bug var. Abi vallahi telefonun işlemcisi dayanmıyor artık. <laughs>
Ege, telefonda boş uygulama varsa sil, sonra geri yüklersin.
8-9 tane oyun indirdim abi. Video çekeceğiz.
Trafik ışığı. Memeli çiziyor.
Bu arada ben PC'den
Aynen, bilgisayardan da girebiliyorsun.
Aha Ümit çiziyor.
Bir dakika. Bakalım bakalım. Allah belasını versin.
Hmm.
Böyle diyelim.
Yo.
Böyle diyelim. Burayı dolduralım.
Hmm, tamam.
Şimdi bir tane
Yo.
bundan
Ne lan o?
Ay. <laughs>
Ne reis bu?
İnsan kanka, insan ne yapıyor?
Yüzüyor.
Ha. Tamam, cevap o.
ama
Yüzmek mi?
Evet.
bunu şey parası tabi.
Ha.
Ha neyse buldu.
Taner, çizimini bilirsem kazanıyorum kanki. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir fikrim yok reis.
Bana basmadan
Hı.
Bilgisayardan geldim.
yazdım.
Yo.
Bu ne lan?
Taner ben hileyim.
Ne ara bildin lan?
<laughs>
Dört harfli.
Ümit, kale değil de şey. Dört harfli ama kale değil. Oğlum krallar nerede yaşar?
Kralların yaşadığı yer aynı.
Kale değil de şey ile başlayan. Oğlum kale değil diyorum.
Kale değil de ne? Cami.
Tabii ne alaka Görkem ya?
Oğlum.
Ha.
He.
Ege, Ege versene.
Ege şa şa. Ege şa.
Ege, Ege, şa, şa.
Alkış. Hayır.
Evet.
Taco.
Yine ırz düşmanı Görkem de birinci oldu.
Arkadaşlar. Görkem yine birinci. Reklam gelmeden ben kaçıyorum. Like atın, abone olun. Bu tarz videonun devamı için destek çıkın. Hoşçakalın.